E-Cafe devam ediyor. E-Cafe'nin bu bölümünde makroekonomik gelişmeleri İstanbul Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın'la konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Naz Hanım, iyi yayınlar.
Sinan Hocam çok teşekkürler. Yarın Merkez Bankası'nın P P K toplantısı var. E, anketlere katılan kurumların medyan tahmini politika faizinin yüz elli baz puanlık bir indirimle e, mevcut yüzde otuz dokuz nokta beş seviyesinden otuz sekiz seviyesine çekileceği yönünde. Aslında bir tartışma yürüyor. Şöyle deniliyor. Bu sadece bir e, teknik indirim mi yoksa para politikasında bir e, dönüm noktası mı e, diye de bir e, tartışma yürüdüğünü söylemek mümkün. Siz nasıl görüyorsunuz? Yani böyle bir indirim, enflasyon hala yüksekken, beklentiler tam istikrara kavuşmamışken para politikasının yön değiştirdiği bir işaret olarak mı okumalı yoksa ekonomik aktivitedeki o yavaşlamaya karşı sınırlı bir nefes alma hamlesi midir?
Evet, yani öncelikle benim beklentim iki yüz baz puan yarın e, Merkez Bankası'nın indirebileceği yönünde. E, diğer taraftan e, e, yani bu politikayı Merkez Bankası özellikle geçtiğimiz yılın Kasım ayından itibaren e, enflasyonla mücadelede başarıyı, kalıcı başarıyı elde ettiği için mi bu yola girdi? Yani faiz indirim patikasına e, girmiş oldu. E, yoksa finansal istikrar mı diye baktığımızda aslında finansal istikrar diye tanımlanan özel kesimin krediye ulaşma olanaklarının kolaylaştırılması, e, yine bu yıl e, üst üste çıkan nefes kredilerini düşündüğümüzde çeşitli esnaf sanatkar odaları, ticaret odaları, çeşitli birliklerden yapılan açıklamalar ve serzenişleri de alt alta yazdığımızda ciddi ölçüde piyasada bir nakit akışı sorunu var. Bunun aşılabilmesi için de Merkez Bankası bir yönüyle para politikasında gevşemeye gitmek durumuyla karşı karşıya kalmış gözüküyor. Neden iki yüz baz puan? Yani beklentiler evet yüz elli baz puan civarında ama özellikle enflasyonla ilgili olarak Kasım ayında beklentinin oldukça altında bir aylık enflasyon gördük, sıfır virgül seksen yedi. Bu mevcut enflasyon oranının yüzde otuz birin hemen üzerine gelmesine yol açmış oldu. Aralık ayında da açıkçası benzer biçimde beklentinin altında bir aylık enflasyon göreceğimizi düşünüyorum. Ne demek bu? Bu şu demek, belki de yıllık bazda yani iki bin yirmi beş yılı bazında biz yüzde otuzu aşağıya doğru kıran, çok az bile olsa belki yirmi dokuz virgül doksan beş civarında bir enflasyon oranıyla kapatabiliriz. Bu psikolojik bir etkiye sahip olur ve özellikle hani piyasa katılımcılarının gelecek yıl sonuna dönük yüzde yirmi dört civarındaki beklentileri açısından da bir oraya doğru yakınlaşma sinyali vermiş olur. Bu özellikle politika yapıcılar açısından eli güçlendirecek bir durum.
Diğer taraftan TÜİK biliyorsunuz dün bir e, toplantı yaptı Ankara'da ve e, daha önce de Ekim ayında duyurmuştu aslında. E, Ocak ayıyla birlikte enflasyon hesabında yeni bir yönteme geçiliyor.
Evet.
Bu yöntem içerisinde çeşitli mal gruplarının ağırlıkları değiştiriliyor. Öte yandan iki bin üç olarak kullanılan baz yılı iki bin yirmi beş yılına çekiliyor. Yani ne demek bu? Bundan sonra iki bin yirmi altı yılıyla birlikte ortaya çıkacak olan enflasyonda esas e, referans alınan yıl iki bin yirmi beş yılı olmuş olacak. E, bu da seride değişiklik yaratabilir. Geçmişte iki bin on dört yılında büyüme hesaplamasındaki değişiklikte de biz bunu yaşamıştık. Tarihsel trendde aşağı yönlü bir yukarı yönlü büyümede bir kırılma olmuştu. Burada da enflasyonda böylesi bir etki olabilir. Çünkü ağırlıklar içerisinde işte bilgi iletişim teknolojisinin ağırlığının arttığını görüyoruz. Diğer taraftan kişisel bakımda daha önce kendine yer bulmayan ciddi yüzde üç seksen üç gibi oldukça yüksek bir oran görüyoruz. Yine bugün Alaaddin Aktaş'ın Ekonomi Gazetesi'nde köşesine de taşıdığı kiraların oranının ne olacağı, ağırlığının ne olacağı. Bu da ancak herhalde hesaplama sonrasında görebileceğimiz bir durum. Yani bu yeni hesaplama yöntemiyle de bir alan açılabilir Merkez Bankası'na faiz indirimini devam ettirme konusunda yeni yılda.
Hı hı. Evet, yani aslında iki bin yirmi altıda bu TÜFE'deki ağırlıkların değişmesiyle birlikte özellikle anladığım kadarıyla kira ve barınma grubunun etkisi azalacak değil mi hocam? Yani bu da resmi enflasyonun hızlı bir şekilde düşmesine yol açacak.
Ya şöyle azalacak, bugün söylemek çok net biçimde söylemek mümkün değil. Onu görmemiz lazım. Ocak ayı enflasyonuyla birlikte onu göreceğiz. Azalma ihtimali var, öyle söyleyelim. Çünkü bu kira içerisinde bir de izafi kira denilen, işte lojmanlara örneğin ödenen, normal gerçek hayatın akışıyla uyumlu olmayan kiralar var. Bunun ne oranda temizleneceğini bilmiyoruz. Bir de tabii hesaplamalarda hesabın oluşturulduğu, yani nereden ölçülüyor sorusunun yanıtında da ufak bir değişiklik var. Ufak diyorum çünkü belli bir grup malda ulusal hesaplar, yani gayri safi yurt içi hasıla içerisindeki ağırlıklar çekilecek. Burada da son hesaplar iki bin yirmi dört yılına ait. Bunun da iki bin yirmi beş sonuna doğru e, tahminleme modelleriyle getirilmesi gerekiyor. Onun için yani Ocak ayının enflasyonunu bir görmemiz gerekiyor ama hani beklenti olarak en azından e, trendin aşağı yönlü kırılmasını destekleyecek bir e, sonuç ortaya çıkar diye düşünüyorum. Bu da işte Merkez Bankası'nın hani biraz daha beklentinin üzerinde faiz indirimiyle yılı kapatabileceği sonucuna beni götürüyor. Ama böyle tabii ki olmayabilir.
Evet, e, Ekim ayı sanayi üretimi rakamları da açıklandı. TÜİK açıkladı. Aylık bazda yüzde sıfır nokta sekizlik bir daralma söz konusu. Yıllık e, tarafta ise bir artış var. yüzde iki nokta ikilik bir artış var. E, ama son sekiz ayın en düşük seviyesine e, gerilediğini görüyoruz. E, aynı zamanda reel sektördeki tansiyonun da artık üretime açıkça yansıdığını da bize gösteriyor. Hocam, devlet borçlanma faizlerinin hızla yükseldiği, işte şirketlerin krediye erişime zorlaştığı, e, yüksek reel faizin adeta üretim yapan firmaları e, nefessiz bıraktığı bir dönemden geçtiğimizi söylüyoruz. Türk Konfed Başkanı'nın da bir açıklaması vardı iki gün önce.
Evet.
Sizce bu tablo Türkiye'de üretim ve yatırım iştahını kırma noktasına getirdi mi?
Yani özellikle belli sektörlerde öyle olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İşte tekstil, hazır giyim, gıda gibi e, alanlarda tekstildeki istihdam kaybının e, üç yüz bin civarı olduğu konuşuluyor. Dün sektör temsilcileriyle bir toplantıdaydım ben. E, ciddi ölçüde problem var. Burada e, ve kalıcı olarak da e, bir deformasyon ortaya çıkmış durumda. Yani şu süreç geçtikten sonra tekrar Türkiye'de tekstil ve hazır giyim sektörü eski haliyle yoluna devam etmeyecek. Çünkü dışarıya dönük de çok ciddi bir e, sermaye çıkışı olmuş durumda son üç yılda. Ama diğer taraftan işte teknik tekstil alanı, bu alanda yoğunlaşabilmiş firmalar e, o rekabet avantajlarını sürdürüyor. Önümüzdeki süreçte de bu artacak. E, bu yönüyle baktığımızda Türkiye sanayisi hem içeriden sıkışıyor hem dışarıdan. Dışarıdan da Avrupa Birliği.
Evet.
Buradaki pandemi dönemindeki talebin geri çekildiğini görüyoruz. Diğer taraftan da Avrupa Komisyonu'nda bu hafta konuşulan Avrupa malı, Made in Europe, Europe meselesi de aslında önümüzdeki süreçte Türkiye sanayisi açısından ciddi bir pazar daralması riskini de karşımıza çıkartıyor.
Hı hı.
Sınırda karbon düzenlemesi belki ötelenecek ama günün sonunda bu alana doğru, bu pazara doğru girişte de yeni zorluklar Türkiye sanayisini etkileyecek.
Hı hı. Evet, peki A B D tarafını da sormak isterim. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde yüksek mahkemelerin e, gümrük vergileri ve ticaret politikalarını e, doğrudan etkileyen kararlar son dönemde piyasalarda ciddi bir şekilde dalgalanma yarattı. İşte tarifelerin iptali e, ya da ertelenmesi bile küresel risk iştahını bir anda değiştirebildiği bir e, süreç görüyoruz. Sizce hocam bu tür hukuki kararlar neden bu kadar güçlü bir etki yaratıyor? Yani A B D'deki bu belirsizlik süreci özellikle gelişen ülkelerde bizim gibi kur, e, sermaye akımları, enflasyon beklentileri tüm bunlar üzerine nasıl bir domino etkisi oluşturabilir ya da oluşturur mu?
Evet, dün yayımlanan bir raporda dolaşan borç para miktarı üç yüz kırk altı trilyon dolara çıkmış durumda.
Evet.
Bunu gördük dünyada. Bu tabii korkunç bir durum. Bu borcun bir alacaklısı var, bir de ödemekle yükümlü olan ülkeler, şirketler, bireyler var. Dolayısıyla her ufak çıtırtıda ister istemez korku endeksinde muazzam yükselişler ortaya çıkıyor. Ve Trump'ın iki Nisan'da bu gümrük tarifeleriyle ilgili atmış olduğu adım aslında küresel ticaret duvarından e, ve onun çok etkili bir yerinden çekilmiş tuğla olduğunu bize gösteriyor. Yani bu duvarın yıkılacağı ya da bir kısmının yıkılacağı kesin. Ama nereye yıkılacağı, yani hangi ülkeye ne kadar zarar vereceği bu kesin değil. Dolayısıyla bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri'nde hem Trump'ın politikasını izliyoruz, hem işte mahkeme kararlarını izliyoruz. Diğer tarafta Çin Halk Cumhuriyeti'nde Politbüro'nun geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamalar var. Yani ticaret savaşı ile ilgili iki bin yirmi altı yılında daha organize hareket edecekleri yönünde açıklamalar var. Ama diğer tarafta da Çin Halk Cumhuriyeti'nde gayrimenkul sektöründe bir türlü aşılamayan ve ciddi bir tıkanmaya doğru giden süreç var. Tüm bunlar alt alta yazıldığında her ufak gelişme büyük bir etki yaratıyor.
Sinan Hocam çok teşekkürler katıldığınız için programımıza.
Ben teşekkür ederim, yayınlar.
Değerli izleyenler, İstanbul Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın bizlerle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından C-Level programıyla e-Cafe devam edecek.